Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Salatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Güneş batıdan doğduktan sonra tövbenin kabul edilmeyeceği ile alakalı rivayete geldik. 1567. rivayetimiz Ebu Zer radıyallahu anhu rivayet ediyor hadisimizi. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bir gün şöyle dedi. Etedrûne eyne tezhebu hâzihi şems? Kalu Allahu ve Resuluhu a'lem. Efendimiz Aleyhisselam bir gün bu güneşin nereye gittiğini biliyor musunuz diye sormuş. Sahabe-i kiram da Allah ve peygamberi daha iyi bilir demişler. Kâle inne hâzihi tecri hatta tentehi ila müstakarriha tahtel arşi fetehirru sacideten fela tezalu kezalik hatta yuqale leha irtefi'i irci'i min haythu ci'ti feterci'u fetusbihu tali'aten min matlaiha thumma tecri hatta tentehi ila müstakarriha tahtel arşi fetehirru sacideten ve la tezalu kezalik hatta yuqale leha irtefi'i irci'i min haythu ci'ti feterci'u fetusbihu tali'aten min matlaiha thumma tecri la yestenkiru an-nasu minha şey'en hatta tentehi ila müstakarriha zâk tahtel arşi feyuqalu leha irtefi'i asbihi tali'aten min mağribik fetusbihu tali'aten min mağribiha. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam güneşin nereye gittiğini sorduktan sonra onlar da Allah ve Resulü daha iyi bilir dedikten sonra güneş arşın altındaki yerine varıncaya kadar giderek secdeye kapanır ve o şekilde kalır. Sonunda kalk geldiğin yere dön denir. O da geri dönerek sabahleyin doğduğu yerden doğar. Sonra yine arşın altındaki yerine varıncaya kadar akıp giderek secdeye kapanır ve o şekilde kalır. Sonunda kalk geldiğin yere dön denilir. O da geri dönerek sabahleyin doğduğu yerden yeniden doğar. Sonra yine akıp gider. İnsanlar güneşte hiçbir gariplik hissetmezken arşın altındaki o yerine kadar varır. Kalk battığın yerden doğ denilir. O da battığı yerden doğar. Bilir misiniz bu ne zamandır der Efendimiz Aleyhisselam. Feyuqalu leha fekale sallallahu aleyhi ve sellem etedrûne meta zâkum zâke hîne la yenfe'u nefsen îmânuhâ lem tekun âmenet min kabl ev kesebet fî îmâniha hayran. Efendimiz Aleyhisselam bu zamanın ne zaman olduğunu bilir misiniz der ve aleyhissalatü vesselam Daha önce iman etmeyen veya imanıyla hayır kazanmayan kişiye bu imanı fayda vermeyecek. En'am suresinin 158. ayet kerimesi. Ebu Hureyre radıyallahu anh'un rivayetinde Resulullah Aleyhisselam şöyle buyurdu. Selâthun izâ haracna la yenfa'u nefsen imânuhâ lem tekun âmenet min qabl ev kesebet fî îmâniha hayran tulu'u'ş şemsi min mağribiha ve'd-deccalu ve dâbbetul ardı. Aleyhisselam üç şey vardır ki bunlar çıktığı zaman daha önce iman etmeyen veya imanıyla hayır kazanmayan kişiye bu imanı fayda vermeyecek. En'am suresi 158. ayet kerimesini okuyup bunlar güneşin battığı yerden doğması, Deccal ve Dabbetül Ar'dır. Yerden bir canlı çıkacak. Efendimiz Aleyhisselam başka bir hadislerinde yerden bir canlı çıkacak. Bunun elinde bir asa olacak. Musa Aleyhisselam asası ve Süleyman Aleyhisselam'ın mührü olacak. Dabbetül Ard dediğimiz varlığın bir elinde Musa Aleyhisselam asası, diğer elinde de Süleyman Aleyhisselam mührü olacak. O Musa Aleyhisselam asasıyla müminlerin yüzlerini nurlandıracak ve yine o mühürle de kafirlerin yüzünü mühürleyecek ve bu şekilde kafirle mümin ayırt edilecek. Yani güneş batıdan doğduktan sonra bile ne olacak? İman olmayacak ama müminle kafir birbirinden ayırt edilmiş olacak. Dabbetul ard çıktıktan sonra Efendimiz Aleyhisselam bu şekilde buyuruyorlar. Rabbim bizleri Peygamberimiz Aleyhisselam, sahabe-i kiramın, tabi'in ve tabi'in ve kıyamete kadar onlara güzellikle uyanların yolundan ayırmasın. Amin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Subhane rabbike rabbil izzeti amme yasifun. Selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin.